İki deli kendilerini yılan sanıyorlarmış. Bir gün duvarın üzerinde güneşlenirlerken biri bağırmış. Eyvah, dilimi ısırdım, zehirlenip öleceğim. Öteki, yahu ne delisin, biz zehirli yılan değiliz ki. Bir gün adamın birisi camiye elinde kocaman bir bıçakla camiye dalar ve cemaate sorar. Müslüman olan birisi var mı? Cemaat korkudan sesine çıkaramaz, sessizlikten sonra yaşlı bir amca ayağa kalkar. Ben Müslümanım der. Bıçaklı adam ve yaşlı amca camiden çıkar, dışarıdaki inek sürüsünü gösterip, amca şunları kurban edeceğim fakat ben beceremedim, yardım edebilir misin der. Yaşlı amca baya bir kurbanlık kestikten sonra ben yoruldum, başka birisini bul der. Adam bu sefer kanlı bıçaklı camiye girer ve sorar. Aranızda başka Müslüman var mı? Bıçakların kanlı olduğunu gören cemaat yaşlı amcayı kestiğini düşünür ve daha çok korkarak bir anda caminin imamına bakar. İmam, ne bakıyorsunuz öyle, birkaç rekat namaz kıldırdık diye hemen Müslüman mı olduk? Kadın eşine sorar. Ben ölürsem ne kadar sürede evlenirsin? Eşi, toprağın kuruduğu zaman der. Ve kadın 2 sene sonra ölür. Eşi her mezarına ziyarete geldiğinde toprağı ıslak görür ve üzgün geri döner. Ve aylar sonra bir gün mezarlığa giderken kayınçosunu görür, ne yaptığını sorar. O da, ablamın toprağını suladım. Oradan geliyorum. Toprağım kurumasın diye ölmeden önce vasiyet etti. Adam güler ve der, ah kadınlar, kadınlar, öteki dünyadan bile bu dünyayı yönetirler. Ahmet dışarıdan hızla girdi. Anne, bana para verir misin? Ne yapacaksın parayı? Dışarıda bir adamcağıza vereceğim. Aferin oğlum, tebrik ederim seni. Nerede bu adam? Göster bakalım. Dışarıda anne, dondurma satıyor. Ali okula yeni başlamıştır. Akşam babası sorar. Okul nasıl geçti? Sorma baba, daha ilk günden yanlış öğrettiler. Bizim sınıfın kapısında birinci sınıf yazıyor ama sıraların hepsi tahtadan. Bir gün bir kız odasında dağınık bir şekilde oturuyordur. Annesi, kızım hadi odanı topla, der. Kız, anne ben sözelciyim, toplayamam. Annesi, ben de sayısalcıyım, iyi çarparım. Zamanın birinde uzak bir ormanda bir aslan, bir kurt ve bir tilki arkadaş olmuşlar. Birlikte eğlenip birlikte avlanırlarmış. Bir gün yine ormanda avlanırken bir yaban öküzü bulmuşlar. Getirip bir ağaca bağlamışlar. Sonra da bir koyun ve bir tavşan avlayıp onları da yaban öküzünün yanına getirmişler. Akşam olmuş, yemek vakti gelmiş. Aslan kurda demiş ki, haydi sen bize avladıklarımızı adaletli bir şekilde paylaştır. Kurt da aslana, yaban öküzü senin olsun, koyunu ben yiyeyim, tavşanı da tilkiye verelim, demiş. Aslan sinirlenmiş. Bu nasıl adalet diyerek bir pençe atmış kurda, kurt ölmüş. Sonra da aslan tilkiye dönerek, haydi avladıklarımızı bir de sen paylaştır, demiş. Tilki de demiş ki, şu tavşan kahvaltın olsun, koyun öğle yemeğin, yaban öküzü de akşam yemeğin olsun. Aslan şaşırarak, sen bu adaleti nereden öğrendin, diye sormuş. Tilki, yerde yatan kurttan öğrendim, demiş.
Adamın biri iş icabı kasabaya inmiş. Dönerken karısına hediye olsun diye de bir ayna satın almış. Geldiğinde de daha önce hiç ayna görmeyen karısına aynayı vermiş. Karısı aynaya bakınca ağlaya ağlaya anasının yanına koşmuş. Ana ana bak oğlunun yaptığını bunca yıldan sonra üzerime kuma getirmiş diyerek aynayı anasına uzatmış. Anası aynaya bakınca, tüy gözün kör olmasın damat. Bu bayan hem yaşlı hem çirkin. Genç bir çift, yeni bir mahalledeki yeni evlerine taşınmışlar. Sabah kahvaltı yaparlarken, komşu da çamaşırları asıyormuş. Kadın kocasına bak, çamaşırları yeterince temiz değil, çamaşır yıkamayı bilmiyor, belki de doğru sabunu kullanmıyor, demiş. Kocası ona bakmış, hiçbir şey söylememiş. Kahvaltısına devam etmiş. Kadın, komşusunun çamaşır astığını gördüğü her sabah aynı yorumu yapmaya devam etmiş. Bir ay kadar sonra, bir sabah, komşusunun çamaşırlarının tertemiz olduğunu gören kadın çok şaşırmış, bak demiş kocasına, çamaşır yıkamayı öğrendi sonunda. Merak ediyorum, kim öğretti acaba? Ben bu sabah biraz erken kalkıp penceremizi sildim, diye cevap vermiş kocası. Bir köyde dedikoducu biri yaşardı. Gözüne kestirdiği kişinin dedikodusunu yapar, onu küçük düşürürdü. Yine bir kişiyi gözüne kestirdi ve dedikodusunu yaptı. Bu dedikodu kısa sürede tüm köye yayıldı. Sonuçta dedikodu kurbanı derinden yaralandı. Dedikoducu adamın ise aklı başına gelmişti. Hemen Bilge'nin yanına gitti. Dedikodusunu yaptığı kişinin gönlünü nasıl alabileceğini sordu. Bilge şöyle cevap verdi. İlk önce bir sürü kuş tüyü al ve buradan evine doğru giderken yolun üzerine tüyler bırak ve ertesi gün yeniden gel. Adam her ne kadar anlamasa da bunu kabul etti. Ardından evine giderken kuş tüyleri bıraktı. Ertesi gün adam Bilge'nin yanına tekrar geldi. Bilge bu sefer şöyle dedi. Şimdi evine git ve giderken dün bıraktığın tüyleri topla. Sonra onları bana getir. Adam sadece birkaç tüyle geri döndü. Bilge, tüylere baktıktan sonra adama böyle dedi. İşte dedikodu böyle bir şeydir. Kolayca yaparsın ama yaptığın yanlışı toplaman çok zor olur. Bir adam 3 yumurta yer. Hanın sahibi 300 akçe ister. Neden bu kadar çok istiyorsun, der adam. Hancı da çünkü yumurtaları yemeseydin içlerinden civcivler çıkacak tavuklarım olacaktı der. Nasreddin Hoca'nın karısı ölür. Ölen karısından 5 çocuğu olan hoca, 5 çocuğu olan bir dul kadınla evlenir. Hocanın yeni eşinden de 2 çocuğu olur. Bir gün karısı feryadı basar. Hoca hoca yetiş, senin çocuklarla benim çocuklar bir olmuş. Bizim çocukları dövüyorlar. Bülbül, yüksek bir meşeye konmuş, öter dururmuş. Bülbül olur da ötmez olur mu? O öter ama öttüğünü duyan da olur. Bu kez bir atmaca duymuş, karnı da açmış, hemen üzerine çullanıp tırnakları arasına alıvermiş. Bülbül bakmış ki kurtulmanın yolu yok, yalvarmaya başlamış. Mini minicik bir kuşum ben, bir başıma bir atmacanın karnını nasıl doyururum? Karnını açsa benden ne istersin? Sen git de koca koca kuşlar tut demiş. Atmaca gülmüş bu söze. Sen beni budala mı sandın? Elime bir av geçirmişim.
Daha göremediğim bir avın sevdasına düşer de seni bırakır mıyım hiç, demiş. Adamın biri yabancı bir şehirde, bir evin kapısını çalarak şu ricada bulunur. Pek susadım, buralarda su bulamadım, lütfen bana bir bardak su verir misiniz? Kapıyı açan çocuk, adamın yüzüne bakarak, kısa bir tereddütten sonra, İstersen ayran getireyim, der. Adam bu teklifi teşekkürle kabul ettikten az sonra, çocuk bir çanak ayran getirir. Adam ayranı içtikten sonra çocuk, İstersen daha getireyim, der. Zahmet olur yavrum. Hayır, zaten bu ayranın içine fare düştüğü için nasıl olsa dökecektik. Bunun üzerine adam iğrenerek elindeki ayran çanağını hiddetle yere atıp parçalayınca çocuk feryadı koparır. Anne, kapıdaki adam köpeğin çanağını kırdı. Küçük çocuk ninesine, senin gözlüklerin her şeyi büyütüyormuş, doğru mu nine? Evet yavrum, neden sordun? Ne olursun nineciğim, tabağıma tatlı koyarken gözlüğünü çıkar olur mu? Fransız erkeğine sormuşlar. Kadının elini niye öpersiniz? Fransız cevaplamış. Kadına saygı duyarım, erkek ile bir bütünü tamamlar. Alman erkeğine sormuşlar. Kadının elini niye öpersiniz? Alman cevaplamış. Kadın kutsaldır, hayatın devamını sağlar, doğurur. Türk erkeğine sormuşlar. Kadının elini niye öpersiniz? Türk erkeği cevaplamış. Bir yerden başlamak lazım. Fatih hocası Akşemseddin'e sorar. İnsan açlığa ne kadar dayanabilir? Akşemseddin cevap verir. Ölünceye kadar. Bir çocuk babaannesine sorar. Babaanne, sen evlenirken dedemden elektrik aldın mı? Babaanne de, yok yavrum, bizim zamanımızda gaz lambası vardı. Adam bakmış, küçük oğlu dua ediyor. Tanrım anneme, babama, büyük babama uzun ömür ver. Güle güle anneanne. Bir anlam verememiş bu duaya. Ancak ertesi gün acı haber gelmiş. Anneanne sizlere ömür. Ertesi hafta adam bakmış çocuk yine duada. Tanrım anneme babama uzun ömür ver. Güle güle büyük baba. Ertesi gün büyük baba da ölmüş. Bir hafta sonra adam bakmış küçük çocuk yine duada. Tanrım anneme uzun ömür ver. Güle güle baba. Adam ertesi sabah bir hastaneye gitmiş yatmış. Tetkikler, tahliller, kalp elektrosu, röntgen çekimleri. Sapasağlam. Bakmış karısı iki gözü iki çeşme ağlıyor. Ne oldu hanım? Bizim postacı, demiş hanım. Ne iyi adamdı. Bugün haber aldım. Ölmüş. Hakim, kaza yaparak birkaç kişinin ölümüne yol açan bir şoförün ehliyetini iptal edince, şoför, aman hakim bey, diye sızlanmış. Benim yaşayabilmem, şoförlük yapmama bağlı. Hakim cevap vermiş. Başkalarının yaşaması da sizin şoförlük yapmamanıza bağlı. İki adam ışıklarda karşılaşmış. Birisi çok şişman, diğeri de çok zayıfmış. Şişman adam zayıf adama dönerek, seni gören de kıtlık var sanır, demiş. Zayıf adam da, seni gören de kıtlığın sebebini anlar, demiş.
İki kadın konuşuyorlarmış. Birinci kadın, senin kocan sana para veriyor mu? İkinci kadın, ne zaman istesem veriyor para. Birinci kadın sormuş, nasıl alıyorsun parayı? İkinci kadın, annemin evine dönerim diyorum. Hemen çıkarıp yol parasını veriyor. Adamın biri iş başvurusunda bulunmuş. Görüşmeye çağırmışlar. Görüşme esnasında yönetici sormuş. Peki beklentilerin ne? Seni ne tatmin eder? Arkadaş saymaya başlamış. Öncelikli olarak bir araba istiyorum. Ayrıca şu anda bulunduğum dairenin kirası biraz fazla, onu da şirketin karşılaması iyi olur. Maaş olarak da 3000 dolardan aşağı çalışmam. Şirket yöneticisi dinler ve biz sana son model bir araba ve bir villa vereceğiz. Ayrıca bizim bu pozisyonumuz için planladığımız maaş 6000 dolardı, demiş. Bizim elemanın gözleri fırlamış. Şaka yapıyorsunuz, demiş. Şirket yöneticisi yapıştırmış. Önce siz başlattınız.